Gel artık. Sana şiirler yazdım. Bir değil, iki değil. Saysam belki yüzlerce. Mektuplar da gönderdim. Gel diye buralara. Baharı da beraber getirirsin sanmıştım. Gelmedin ya buraya. Zemheri kaldı mevsim. Ayrılık zamanıymış. Sana göre mevsimler. Ağlar yine dersimler. Listelerde isimler. Yazılmış birer birer. Sen de gördün bunları. Hiç oralı olmadın. Suçlu suçsuz demeden mahkemeler hükmeder. Atarlar zindanlara. Seni de korkum gülüm. Kavuşmaktı niyetim. Sarılmaktı sıkıca. Gözlerinin içine bakarak bin kez daha seni çok seviyorum demeyi istemiştim. Derde düşünce mi ki katılaştı yüreğin? Yoksa hep böyle miydi? Granit gibi katı. Ne oldu sana böyle? Tanıyamıyorum ben. Bu sen misin sevgilim? Soğuk bakışlı kadın. Vatan kelimesinin manası başka imiş. Anadolu sanmışız. Oysa bütün dünyaymış. Hayatın da manası bir başka oldu bana. Kavuşmaktı manası, şimdi ise bir başka. Sözlüğümde bakınca mecaz olmuş manası, ölümü bekle diyor. Sen beni anlamamış, tanımamışsın hiç. Aynı evde yaşamış, asırlar kadar uzak, yabancı biriymişsin gibi geliyor bana. Yoksa ben gel deyince benim sana geldiğim gibi koşar adımla hemen gelirdin gülüm. Yaşanmayan şeyleri anlatan güzel güzel filmler de çekmişsin, yerin dibine batsın. Bakamadım birine.
Şimdi resimlerine bile bakamıyorum. Duyar duymaz sesini durduracak kalbimi gibi geliyor bana. Sen o kadar uzakta, bir o kadar kırıcı, hayata bağlayıcı, kavuşması zor oldun. Mutluluk ağacını kesiverdin dibinden, köklerini de söktün filizlenmesin diye. Yeşili severdin sen. Şimdi nedir bu nefret, bu kin, böyle bu öfke? Nereye gidiyorsun? Rotanı mı kaybettin? Yolun bitti baksana. Sarpa sardı yokuşlar. Yalın ayak gidilmez. Tek başına hiç olmaz. Göremiyor musun sen göz önünde gerçeği? Yıkılmış hayallerim, paramparça virane. Baykuşlar yuva yapmış, çatısına kaç tane. Yıkılır mı bu hane? Kıyılır mı hiç buna? Sığar mı bu insafa? Aklına, mantığına? Doğru geliyor mu ki? Bir düşün insaflıca. Dile gelen şeyleri kalemim yazamıyor. Kalbime mızrak gibi batıyor hece hece. Sen ise çözülmesi imkansız bir bilmece gibi karma karışık duruyorsun öylece. Toparlansana biraz, batacağız yoksa biz. Kestiğin o ağaçtan bir fidan sakladım ben. Yüreğime sapladım, kalmamıştı başka yer. Kan damlıyor nasıl da, bu satırlar o kandan. Kıpkırmızı akıyor, sana doğru baksana. Yolu göstermek için kurumadan gel artık. Geleceksin biliyorum, sıfırı tüketmeden, eksilere düşmeden, bizi ezip geçmeden, bugün sona ermeden, Azrail'i görmeden, bedenimi gömmeden, daha çok geç olmadan, artık gelsen diyorum. Gelemezsen üzülme, mizanda bekliyorum.